Selam arkadaşlar, Ronaldo fanlarına üzücü haberim var. C R yedinin on dokuz yıl önce U C L serisi başlamıştı. Ve U L'de en çok G O L ve asist Y A P N O Y O N C O yedi U ve Ronaldo Juventus'tan United'e geçti. City'ye gitseydi şu an U C'de oynuyordu ama C R yedi M N U'yu tercih etti. Ve C R yedi kendine takım bulamayınca Manu'da kaldı ve C R yedi için yeni bir macera, Manu'nun yarın ile maçı var. Ve Ronaldo'nun U C'deki bazı gollerini izleyelim.
Saçların ıslanır, ellerin bana bağlanır, utanır söylemez, diz çöküp sana yalvarır, dudakların bana nasıl da yakınken öyle. Bu rüyadan biri, biri beni uyandırır, saatler geçmiyor, bu rüzgar artık esmiyor, bana senden kalan hatıralar da yetmiyor, ellerim üşüyor, fotoğraflar konuşmuyor, bu zalim dünyada hiçbir şey beni ısıtmıyor. Bir sahne kurmuşum, Kadıköy'de buluşmuşum, seninle ağlayıp saatlerce konuşmuşum, verdiğim sözleri birer birer unutmuşum.
G O L.
Üzgünüm sevgilim, düşlerimle savrulmuşum, bu da bu karları nasıl taşır anlamadım. Ben bir kez vuruldum, bir daha hiç kalkamadım, sevmeyi denedim, afalladım afalladım, denedim olmadı, hiç kimseye inanmadım. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
Peki siz ne düşünüyorsunuz dostlar? Abone like.